Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün on bin T L'lik öyle böyle bir kasayla yine sizlerle birlikteyim canlar. yedi bin liralık ilk satın alımımı yapacağım. Ben alımı yaparken arkadaşlar sizler de videoları izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca videolarım çalınıyor kanka. O yüzden bu yukarıya böyle sağ üst köşe şu şekilde bir şey ekledim. Ee, orijinal kanalım arkadaşlar Kazino Güneş ve Ay. YouTube'a girip arama kısmından Kazino Güneş ve Ay yazarak bana ulaşabilirsiniz. Gerisi boştur lo. Gerisi bizde biz arkadaşlar. Tamamen çalıntı çırpıntı işler. Ee, her şey yerinde güzel. Yani böyle kankam, bunları söylemek istedim. Ayrıca kanka genelde soruyorsunuz, o yüzden söyleyeyim. Saat şu anda gece iki on sekiz arkadaşlar. Saat gece iki on sekizde bu videoyu çekiyorum. Cano, bir de nereden oynuyorsun falan diye soruyorlar. O da yorumlar kısmında şu anda bakayım üçüncü sıradaki üçüncü sıradakinden girebilirsiniz. Ayrıca yorumlarda Telegram, Discord, Instagram her şey var kankam. Oradan da tıklayıp aramıza katılabilirsiniz. Çekiliştir, zırttır, pırttır, cırttır her şey orada var kanka, haberin olsun. Güzel. Burası Moneyback artı kar olur. Güzel başladık. Şimdi sekiz yapalım şunu hemen. Şimdi Cano, kasamız fena ilerlemiyor. Bize ne lazım biliyor musun? Bize temizinden bir vurgun lazım. Bu bugünün üçüncü yatırımı kanka. Bu on bin en büyüğü. Bir tane iki bin yatırdık. Bir tane üç bin beş yüz yatırdık. Yani toplam, toplamda beş bin beş yüz T L'lik bir kayıpla başlıyoruz güne. O yüzden bilmiyorum, bakacağız, deneyeceğiz şansımızı. Ne verir ne alır hiçbir fikrim yok. Olabildiğince yüksek tutmaya çalışacağım. Bakalım olabildiğince yani ne gelirse artık hesabı. Bakacağız. Güzel ya, şurayı bir kıvırmamız lazım ya. Bu elin zarar etmemesi lazım. Sürekliliğin devamı için. Hadi oğlum güzel. Muz veriyorsun. Harikasın. Burası moneyback olması lazım ya. Aynen güzel. Gene ufak bir kar. Çok yüksek bir kar değil ama ufak da olsa kar kardır. Para paradır. Money is money lan. Güzel. Bu da güzel. Olur bu beş K'da şuradan. iki x attık alıma. Güzel. Şimdi kasamız kaç oldu? yirmi dört falan olması lazım. O yüzden şöyle bir on iki alalım. yirmi beş varmış kasamızda da. on iki ile devam edelim.
Ama güzel bir vurgun lazım ya. Tek atıp çıksak çok tatlı olur. elli geldi ama oynaman lazım yavrum. Oynamadı. sekiz sekiz yüz. Ufak bir zararımız var ya. Olacak gibi. elliden sonra çünkü burası zor, oynamaz sanmıyorum. elli yediyi oturtamadık ama hiç yoktan iyidir. Boşver. Benim gibi ufak bir zarar. Hatta belki onu bile çıkarmış olabiliriz şu an. Güzel. Güzel, çok uf-, ufacık minicik bir zarar. Bununla hiçbir şey olmaz kanka. Bizi öldürmez, yıkmaz, devirmez. Böyle alımları iyiden iyiye büyütelim. Ki böyle tek atalım, direkt tek de vurgunu yapıp çıkalım kankacığım. <clears throat> Temiz temiz. Ya çok boş döndü var ya. Düşeceğiz galiba. Yo. Kesin düşeceğiz kanka. Garanti. Şu an hiç umudum kalmadı. Ana kasaya geri döneceğiz. Güzel, ver yeşil buraya, bir de çarp be. Ver bir yeşil şimdi araya kıyı ya. Yok, sağlam girdi bu el. yedi K zarar. Zaten ana kasa on K. yedi K zarar çok fazla. on yedi on altı alalım o zaman. Buraya güzel bir hit oğlum ya. Buraya güzel bir hit be. üç x dört x hadi oğlum. Ananın. Kanka bu çok sıkıntı ya. Bu yüzü de gösterdi. Bir de şimdi oyunu keserse gösterdi. Bir bittik ya. Allah. Adım kaçtı şimdi. İyi, en azından ana kasamız yerinde duruyor. Bu da bir şey. O da olmayabilirdi. O da bayağı büyük sıkıntı olurdu. Yapacak bir şey yok. Bir on ikimiz falan var. En kötü on iki ile devam edeceğiz. Ya büyük kovalayak falan dedik de bir tık yanlışa mı düşüyor sanki? Ver, ver buraya bir çarpan be. Olur.
Güzel. iki x attı en azından. İstemiştik. Geldi güzel. otuz yedi K'mız var. Güzel ilerliyoruz kankam be. Şöyle tekrar bir on sekize yükseltelim şunu. Devam edelim. Boş dönmeden. Boş dönmeden. Boş dönersen sıkıntıya giriyoruz da. beş dört yüz yirmi dört lan oğlum. Kasa zaten on K kanka çıkmıyor ya. Yükselmiyor hiçbir şekilde, kafayı yersin ya. Lan bir ileri bir geri, bu neymiş be? Verem etmeye gelmiş bugün. Anlaşıldı. yirmi. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Büyük yakalamak istiyorsak. Elma gelseydi buraya. Güzel olurdu. altı, altı, on iki. Ya ana kasayı eritmiyoruz ama ileri de gidemiyoruz ya. Gerilemiyor ama ilerlemiyordu. O çok sıkıntı. Ya üst üste yakalamamız lazım. İki ihtimal var. Ya üst üste çok iyi yakalayacağız. Ya da bir elde patlayacak kanka. Alıp çıkacağız da o da zor gibi ya. Oyun o kadar açık durmuyor şu an. Güzel. Oğlum bir jelibon atsa şuraya var ya. İki yerik bir jelibona. Güzel. At şimdi iki yerik. Bir de çarp buraya oğlum büyük. Nice. Güzel. Olur. Şurası money back'le beraber yani bir kasa kadar kar ettik. Güzel. Ama otuz altı otuz sekiz zaten az önce otuz yediydik. Hayır, bizim bunu bir şekilde patlatmamız lazım. Nasıl? Alımlar da küçük değil ha. on altı aldık, on sekiz aldık, yirmi aldık. Neyi bekliyorsun acaba? Patlamak için sorarım sana. Ey aşağılık bonanza. Güzel. Şimdi asıl vurgunu yaptırabilecek alımlara geçiyoruz. Artık yirmi K'yı devirdik kanka. yirmi beşte devam ediyoruz. Yani şu alımlar iki üç x atsa zaten kasamız bayağı bir yükselecek. Ama işte geri atmaması lazım. Yani bir el ödemediği zaman direkt geri düşüyorsun kanka. Aldığın kar da geri düşüyor. O çok sıkıntı. Yani üst üste yakalasak hiçbir problem yok.
Baksana üç iki yüz ödedi. Kaç spinimiz var? üç spin var. Zor ama imkansız değil. Zor ama imkansız değil. Güzel reset geldi. Alt spin'e dolum ya. En azından şurada bir on beş yirmi K bandında ver be. Güzel elit gelecek. Oy! Vur! Ananı! Nice! Bak bitti kanka. Nasıl tek atıyorum izle şimdi. Çat, çat, çat. <laughs> Bu kadar lan. Ya işte kanka şişirince patlatacaksın yani. Anlıyor, anlıyor musun ha? Nice, güzel. Gene mi güzeliz, gene mi çiçek be, bonanzam be. Güzel. Şimdi bu zaten jübile. Yani bunun, bunun üzerine devam etmem kanka. İmkansız. Çünkü para gerçekten ihtiyacım var bu sıralar. Kaç olduk oğlum? yüz otuz vurdu, yüz kırk dört K kanka kasa. yüz kırk dört K milyon milyar, sen bu parayı ne ettin? Vur güzel bir iddia. Güzel. Karpuzu da verecek. Mavi. Hadi oğlum. Çarp lan. Lan oğlum. Neyse güzel. Bir on üç on dörtte buradan aldık desen kasamız yüz altmış K cano yeterli. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.